Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Belgin Kalender. Kuşadası Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde edebiyat öğretmeniyim. Yani iki tane kızım var. Şimdi büyük kızım Ada'yla beraber geldik bu Tuna Kiremitçi'nin söyleşisine. Bu şekilde. Kuşadası'nda yaşıyorum. Evet.
Beğendiğiniz kitapları, müzik zevki size nasıl hitap ediyor?
Yani Tuna Kiremitçi gerçekten bir kere ben onun ilk şiirlerini ve müzikleriyle aslında kendisini çok beğendiğim bir kişi. Hatta buraya gelirken de önce onun müziklerini dinleyerek geldim. Birden Geldin Aklıma diye bir şarkısı vardır biliyorsunuz, güzel bir düeti Tuana Türkay'la yapmıştı. Yani şairlik yönünü, şiir yönünü ve müzik yeteneğini çok beğenirim. Şimdi çok farklı bir Tuna Kiremitçi çıktı karşımıza. Polisiye ve cinayet romanıyla. Bu beni çok şaşırttı. Çünkü onu hep çok duygusal ve duygu adamı olarak tanıdık hepimiz ilk başta. Şimdi çok böyle ters köşe yaptı. Çok ilgimi çekti ve kitabını da hemen alıp okumaya başladım. Heyecanla söyleşiyi bekliyorum. O yüzden buradayım. Teşekkürler.
Ben de annem gibi seviyorum. Annemden öğrendim çoğu şeyi zaten.
Hı hı. Heyecanlı mısın?
Evet, ilk defa göreceğim. Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Düşler vardır, satılmaz, içinde anlatılmaz, hayallerden silinmez. Belki de sen ve ben ikimiz, birbirinin farkında gözlerimiz, düşüncelerimiz, olmayacak hayallerimiz, ne alınır ne satılır. Para yerlerde sürünür. Geçtikçe bugünler, anladıkça hayatı. Adındaki bu şarkıyı her dinlediğinde kendince hayallere kapılırdı. Kış kıyamette Galatasaray'a kadar yürüdü, yatılı okula girdi ve birazcık kafası yerine gelsin diye müzik koluna gitti ve müzik kolunda yaşadık yanlış köprülerde, yanlış gemiler yakıp aldırmadan, iki damla su çaldık zamanın pençesinden, aldırmadan. Bu ne senden ilk kaçışım ne de ilk düşüşün yüreğime. Sevdiği Rainbow grubunun Temple of the King şarkısının melodisi geldi. Şöyle bir şeydi. Vay, la la di Biliyorum o yüzden de hem belediyeye hem belediyedeki arkadaşlara hem de sizlere bu akşam geldiğiniz ve yalnız bırakmadığınız için birden gel. <laughs> Buyurun efendim, iyi akşamlar diliyorum. Ben de şöyle bir imza alsam. Bir imza alsam Barış'a sevgilerle. Rica ederim. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Memnuniyetle efendim.
Böyle bir hizmet verildiği için.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Sizden bir gün değerlendirmesi istiyoruz. Nasıldı?
Şimdi bu aslında daha geniş bir programın parçası olarak buradayız. Çünkü Kuşadası Belediyesi ve Ömer Başkan bizi ve Aslı Perker ve beni buraya davet etti ki Reşat Nuri Güntekin yazar evinde bizi bir süre ağırlayıp burada çalışmalarımızı devam ettirmemiz için. Bu bütün aslında dünyadaki belli başlı şehirlerin yazar evlerinde yapılmakta olan çok modern ve çağdaş bir program. Bunun Türkiye'de bu kadar güzel yapılıyor olmasından dolayı çok mutlu olduk, çok gurur duyduk. Huzur içerisinde burada gayet işimize odaklanmış bir şekilde çalışıyoruz. Müzik olsun, edebiyat olsun. Bunun bir parçası olarak da bugün burada Çalıkuşu evinde bir söyleşi dinletimiz gerçekleşti. Yani bir nevi meddahlık aslında burada yaptım. Yani kendi şarkılarımı, kendi hikayelerim eşliğinde gelenlerle paylaşmak gibi. Çok nazik ve tatlı bir izleyici, dinleyici kitlesi vardı. Ben çok zevk aldım. Onlar da güzel zaman geçirmişler gibiydi. Ve Kuşadası'yla bunu paylaşmak çok güzel. Buradaki yazar evinin de bütün dünyaya açılabilecek bir yer olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Yani başta Yunanistan komşu olmak üzere bütün dünyadan yazarlar gelsinler, burada kalsınlar, Kuşadası'nı anlatan şeyler yazsınlar ondan sonra da bu şekilde çok güzel hazırlanmış. Hem belediyeyi hem başkanı hem de emek veren bütün arkadaşları buraya bu mekan çok özenle hazırlanmış. Çünkü gerçekten ince ince özenle yapılmış bir şey. Sanatçı olarak biz çok gurur duyduk, çok mutlu olduk. İnşallah devamı da bu güzellikle gelir diyoruz.
Üçüncü kitabınızı burada yazacağınızı söylediniz. Peki burada bitirecek misiniz?
Evet. Yok, bir de artık bir haftada roman bitiyor olsa zaten daha ne isteriz yani. Ama burada başladık. Belki sonunu da burada yazarız gelip ondan sonra. Öyle olabilir, evet.
Evet.
Yani aylar sonra gelip tekrar finali yazacağımız zaman da burada buluşabiliriz yani.
Çünkü Nisan ayındaki röportajınızı dinlediğimde orada başlamıştınız hafiften. Sabahları yazdığınızı söylemiştiniz.
Evet, doğru. Yani şimdi sizle konuşurken aklıma geldi. Son bölümü gelip gene burada yazmak güzel bir şey, fikir olabilir gerçekten. Katilin kim çıktığını da burada yazarız yani. Cinayeti burada yazdım. Katilin kim çıkacağını da burada yazarım ondan sonra gelip.
O zaman sizden son kitabınız bittiğinde bir röportaj daha alırız.
Zevkle efendim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.